Selamünaleyküm değerli din kardeşlerim. Merhabalar değerli canlar. Allah'ın rahmeti, Peygamber Efendimizin ve Ehl-i Beyt'in selamı üstünüze olsun. Bugün sosyal medya olan Twitter'da dolaşırken böyle bir paylaşım gördüm. Alevi kardeşlerimizin yemeği yenmezmiş, onların kızlarıyla da evlenilmezmiş. Öncelikle Allah seni ıslah etsin diyorum. Ve Hazreti Ali'nin, o güzel imamın çok hoş bir sözüyle başlamak istiyorum. İnsanın ibadeti kalbidir. Eğer kalp kötüyse ibadet de seni kurtarmaz. Kardeşlerim, ben bir Sünni kardeşiniz olarak, ailesinde Alevi ile evli olan biri olarak şu kadarını söylüyorum ki, Alevi kardeşlerimizin yemeği de yenir, Alevi kardeşlerimizin kızlarıyla da evlenilir. Onlarla evlenmek şereftir. Ben bir Sünni olarak bir Alevi ile evlenirim. Bir Alevinin yemeğini yerim. Keşke diyorum ya, Allah güzel bir eş nasip etsin de varsın bu da Alevi olsun. Önemli olan insan olabilmek. Bugün sadece Hazreti Ali Alevilerin, Bektaşilerin, Şiaların, Caferlerin imamı değildir. Kalbi güzel olan herkesin imamıdır. Peygamberin damadıdır. Ama gel gör ki bunu onlara anlat. Allah seni ıslah etsin. Rabbim cumamızı mübarek eylesin. Rabbim bizleri de böyle düşünenlerden uzak eylesin. Tekrardan söylüyorum. Hepimiz kardeşiz. Peygamber Efendimizin çok güzel bir hadisidir. Sarı ırkın siyah ırka, siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Eğer kalbin düzgün değilse Allah sana hidayet versin demekten başka çaremiz yok. Ve bu sözlerinden ötürü de gerçekten seni kınıyorum. Allah sana hidayet nasip eylesin. Aşk ile erenler, aşk ile din kardeşlerim.